Selamlar, iyi günler arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video çekimiyle karşınızdayım. Yine kader bahsi üzerinde konuşacağız. Kader mi, kendi tercihlerimiz mi? Zaten kader sözü kelimesinin anlamı ölçü demektir de ama bizim İslam literatürüne ya da insanların anlayışındaki yeri çizilmiş, yazılmış bir şeyleri yaşamak, oynamak gibi anlaşılıyor. Aslında kader ölçü demektir. Allah her şeyi bir kader ile yaratmıştır der ayetin birinde. Yani bir ölçü üzerine yaratmıştır der. Bugün sünnetullah nedir konusu üzerinden giriş yaparak kader mi, tercih mi, bizim yaptıklarımız mı, bunları konuşacağız. Sünnetullah nedir? Sünnetullah Allah'ın koyduğu değişmeyen yasalardır. İşte yer çekimi, efendim hava basıncı, bunlar fiziksel bir takım yasalar vardır. Daha birçok şey vardır. Ama bir de Kur'an-ı Kerim'de şöyle ayetlerle anlatayım size Allah'ın yasalarının nasıl ayetlerle anlatıldığını anlatayım. Sünnetullah ile ilgili ayetler neymiş? Ali İmran 137. ayet. Şüphesiz ki sizden önce Allah'ın sizden önce, arada parantez var. Allah'ın iyi ve kötü toplumlara uyguladığı değişmez demiş parantez içinde. Parantezsiz okursak şüphesiz ki sizden önce yasaları geçti. Yani parantez içinde yaşandı ve bitti. Yeryüzünde gezip dolaşın ve yalanlayanların akıbetinin nasıl olduğuna bir bakın. Şimdi buradaki sünnetullah neymiş? Yalanlayanların bir akıbeti var. İnkar edenlerin, yalanlayanların. Bu Allah'ın değişmez bir yasasıymış. Şimdi bunu aldık bir tarafa koyduk mu? Şimdi yalanlayanın akıbeti ne oluyormuş? Azap geliyormuş değil mi? Tekrar bir başka ayete bakalım. İsra suresi 77. ayet. Ben senden önce yolladığımız Resullerimiz için, yine parantez içinde belirlediğimiz bir demiş ama senden önce yolladığımız Resullerimiz için Yasadır, sünnettir yani. Sen sünnetimizde bir değişiklik bulamazsın. Yani kimseye ayrıcalık tanınmıyor. Ben bir kurallar koydum, ben bir kaideler koydum. Bunlar değişmez. Her koyduğum kaideye karşı çıkışta gelecek bazen musibetler, koyduğum kaidelere uygun yaşayışta da bereketler, bolluklar vardır. Sünnet, izlenen yol, takip edilen metot, tekrar eden adet gibi anlamlara gelir. Sünnetullah, Allah'ın değişmez yasalarıdır. Allah'ın toplum ve bireyler için belirlediği, her zaman geçerli olan sonuçları belirleyecek sebepler bir araya geldiğinde mutlaka vuku bulan akıbettir demiş. Tekrar bir ayet daha okuyalım. Ahzab suresi 38. ayet. Allah'ın kendisine farz kıldığı şeylerde Nebi üzerinde bir günah yoktur. Daha önceki ümmetlerde de Allah'ın geçerli olan sünnetidir, yasasıdır. Allah'ın emri belirlenmiş bir kaderdir. Neymiş kader? Allah bir yasalar koyuyor. O yasalarla aykırı yaşadığın zaman başına gelecek şeyler var insanın. İşte o zaman kader olmuş oluyor. Ölçüyü geçtiğin zaman kaderin geliyor, seni buluyor. Önceden yaşamış olanlar hakkında Allah'ın sünnetidir, yasasıdır. Sen sünnetullah'ta hiçbir değişiklik bulamazsın. Yine tekrar ediyor Ahzab 62'de ve bu böyle devam ediyor. Bayağı bir ayetler var. Şimdi ben bundan bayağı bir önce, kaç yıl önce ya Rabbi, çok oldu ya. 20 yılı geçti belki. Hani derim ya, çok Kur'an aşığıyım ben. Meal çok okurum olduğumdan beri, çok çocuk yaşımdan beri işte böyle daha ne diyeyim 14 yaşında falan mıydım neydim? <clears throat> Kur'an okuyoruz. Yani Kur'an okuyorlar. Kur'an'dan bahsediyorlar. Ben biraz daha şeyim hani 14 yaşıma kadar bayağı her yönden dolu bir haldeyim. Dini kitaplar çok okumuşum. Başka türlü şeyler de var. Burada kendimi anlatmak istemiyorum da. Ama yine de bir modern kafa var. Çok modern bir kafa var. Öyle mesela derler ki işte cumaları sala verilir ya. İşte oturuyorsun, kalk başını ört. Ya niye örteyim başımı ben? Sela verilirken başımı örtecekmişim cuma sela. Mesela karşı çıkarım böyle şeylere. Garip garip hareketlerim var çocuk yaşımdan beri.
İşte bir gün böyle ya rahmet olsun nenem, yani babaannem, nene derim ben ona. Annem falan oturuyoruz. Kur'an okuyorlar. Nenem çok okurdu rahmet olsun. Arapçasından tabii çok fazla okurdu. Çok da halis bir kadındı. Allah'ım rahmetiyle rahmet etsin, mekanı cennettir inşallah. Dedim bu Kur'an nedir yani, hani ne? Allah'ın kelamı dediler, Allah'ın sözleri. Ben o sözleri bilmek istiyorum dedim. Duymak istiyorum. Allah'ım bana ne diyormuş bakın, ben onu öğrenmek istiyorum. O zaman da Maraş'ta şey yok, meal falan bulmak mümkün değil. Küçük bir şehir henüz. Ondan sonra artık Konya'da bir akrabamız vardı, orada okuyordu. Ondan rica ettik. Ona getirttik bir meal. Hiç unutmam, Fikri Yavuz'un Allah selamet versin mealiydi. Büyük bir şeydi. Yani ebatı büyük olan şey. Çok faydalandım. Yıllarca okudum. Hatta elimde parçalandı desem inanın yani çok böyle çok fazla sürekli gittiğim yere götürürdüm. O işte ne bileyim sürekli işim gücüm oydu. Okurdum, hoş olurdum. Böyle içim üzüldüğüm zaman, sıkıldığım zaman açar okurdum. Bilhassa böyle Meryem suresini, Enbiyaları, ne bileyim Taha'yı, bu tür şeyleri, peygamberlerin yaşantılarını daha ziyadesiyle anlatan yerlere daha çok bakardım. Hüküm ayetlerinden ziyade bu şeylere çok bakardım. Hani peygamber hayatlarıyla ilgili, kıssalarla ilgili. Ondan sonra ayetleri çokça okurdum. Çok mutlu olurdum. Öbürlerine de bakardım, şey yapardım da ama buraları çokça okurdum. Neyse işte hayatım böyle devam etti. Daha sonrasında Süleyman Ateş'in meallerini aldım. Çift çift aldım. Onunla devam ettim bir süre. Daha sonra galiba Ömer Öngüt'ün mealleri böyle sıra sıra devam ediyor. Seneler geçiyor tabii aradan. Daha sonra da üst üste o kadar çok meal aldık ki karşılaştırmalı okuduk. Bugüne kadar geldik. Şimdi böyle benim iş yerim var. İş yerimde de masamın üzerinde durur Kur'an-ı Kerim. Yine açtım okuyorum Araf suresinde. İşte orada ayet şöyleydi aynen. Araf 96. Hangi mealdi şimdi hatırlamıyorum. Eğer iman etselerdi, eğer iman etselerdi onlara yerlerin ve göklerin bereketlerini açardık. Ay ben bir sıçradım yerimden. Aman Allah'ım bu nasıl bir şey dedim.
Şimdi burada bak şöyle yazıyor. Bu da yine güzel bir meal, Diyanet meali. Eğer o memleketlerin halkları iman etseler ve Allah'a karşı gelmekten sakınsalardı, elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereketler açardık. Fakat onlar yalanladılar. Biz de kendilerini işledikleri günahlarından dolayı yakalayıverdik. İşte buyurun, Allah'ın yasası geliyor yani burada. Sünnetullah çıkıyor. Ne oldu? Yalanladı. Yalanlamasaydı bereket gelecekti. Neyi yalanlamış? Bir bakalım. Üstten beri alıyoruz. Araf 94. Biz hiçbir memlekete bir peygamber göndermedik ki, parantez içinde karşı çıkmaktan vazgeçip yalvarıp yakarsınlar diye ora halkını yoksulluk ve sıkıntıya uğratmış olmayalım. Peygamber gönderiyor ve beraberinde de sıkıntı mihnet de birlikte geliyor ki biraz kendilerine dönsünler, Allah'a dönsünler, biraz şeyleri artsın hani ulvi duyguları, imanları biraz, biraz bu dünyadan vazgeçerler mi gibi, ben öyle anlıyorum. Sonra 95. ayet, kötülüğün yerine, sıkıntı ve darlığın yerine iyiliği yani bolluk ve genişliği getirdik. Nihayet çoğaldılar. Yani rahatlıyorlar. Önce sıkıntı, mihnet geliyor. Önce biraz herhalde yola gelenler oluyor bir miktar. Sonra yani Allah'ın yasası buymuş, böyleymiş. Bir yere vahyi gönderiyor, duyuruyor. Beraberinde sıkıntı ve mihneti de birlikte veriyor oranın halkına ki biraz dönsünler, biraz yönelsinler, biraz Allah'a yaklaşsınlar, iç dünyalarına dönsünler istiyor. Sonra tekrar bolluk geliyor. Nihayet diyor çoğaldılar ve ne diyorlar? Burada nankörlük demiş. Nankörlük edip paranteze almış. Atalarımız da darlığa uğramış ve bolluğa kavuşmuşlardı dediler. Yani ne demişler? Şöyle anladık. Yani bunlar olağan şeyler. Bazen öyle olur, bazen böyle olur. Bunun bir kuralı yok, bir şeyi yok. Ondan sonra Allah, yani Allah demiyor zaten onlar da, nasıl diyorlar da, nasıl Allah diyorlarsa bilmiyoruz. Sonra diyor Allah, sonra diyor ki biz de farkında değillerken onları ansızın yakaladık. İşte yine bir Allah'ın yasası çıktı değil mi karşımıza? Darlığı veriyor, yaklaştırıyor. Bolluğu veriyor, şükretsinler istiyor. İkisi de yok. Bir de üstelik inkar, bir de çok doğal karşılama olayı. Ondan sonra da diyor ki onları ansızın yakaladık. Ne oldu şimdik?
Yazgıyı mı oynadık yoksa ellerimizin ettiklerinin cezasını mı çekiyoruz? Sünnetullah bunlar. Kur'an'da bunlar var. Ve diyor ki işte o müthiş ayet geliyor. Eğer o memleketlerin halkları iman etseler ve Allah'a karşı gelmekten sakınsalardı, elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereketler açardık, kapılarını açardık diyor. Fakat onlar yalanladılar. Biz de kendilerini işledikleri günahlarından dolayı yakalayıverdik. Tercihlerini yalanlamaktan yana kullandıkları için işlediklerinden dolayı yakalandılar kıskıvrak, artık ne olduysa. Memleketlerin halkları geceleyin uyurken kendilerine azabımızın gelmesinden emin mi oldular? Ya öyle müthiş bir şey ki şöyle bir hani topraktan biter gibi bitmişiz, şu dünyaya gelmişiz. Hep bunları düşünüyorum çokça. Yaşıyoruz, gidiyoruz da gökte bazen hani derler ya, peygamberimiz bulut geldiğinde şey yaparmış, biraz tedirgin olurmuş, buluttan ne yağacak acaba diye. Hatta geçenlerde Ankara'da bayağı bir korkunç bir şeyler oldu. Böyle toz mu dediler, toz bulutu mu dediler. Değişik bir durumlar. Hatta halen olmuyor mu normal fırtınalarda şeyde, Allah'ım korusun. Allah'ım ağzımızdan güzel şeyler çıkartsın, güzel yazgılar yazdırsın inşallah. Şimdi yani yatıyorsun, kimin yurdundasın, kimin emrinin altındasın, kimin korumasının altındasın? Elbette Allah'ın korumasının altındasın. Yoksa boşlukta dönen bir dünyanın üstündesin. Yağmur yağıyor, gök gürlüyor, dolu yağıyor. Ay azıcık dengeyi kaçırsa o dolular kayalar kadar düşse. Allah korusun, insan mı kalır, canlı mı kalır? Mesela bir de der ki biz göğü der, yani kovulmuş şeytandan koruduk der. Şimdi biraz şöyle biraz konuyu değiştireceğim şey olarak, şu hep aklımdadır benim. Hep uzaydan birilerinin gelmesinden bahsolunuyor ya. Ben de vaktiyle çok böyle okudum, bu tür konuların üstünde çok durdum. Hani şu bir Erich von Däniken miydi neydi, o bir Alman yazar var, Tanrıların Arabaları diye kitaplar yazmıştı. Bu iddiaları ilk ortaya atanlardan belki de benim ilk duyduğum kişi, işte gökten insanlar geldi, yaptı. Mutlaka geçmişte o kitaplarında, Tevrat'ta falan yazar, bir Hezekiel olayı var. O gökten gelen bir arabadan falan bahseder. Gelenler olmuş.
Ama ben şuna inanıyorum. Kovulmuş her şeytandan biz göğü koruduk gibi bir ayet aklıma geliyor. Onu bir şihap takip eder diyor. Yani demek ki atmosferimizden içeriye hiçbir dışarıdan varlık giremeyecek. Ancak Allah'ın emri dahilinde melekler gelebilir. İnşallah rahmet melekleri gelir. Allah'ın emrinin dışında böyle hiçbir kötü niyetli varlık bizim dünyamıza giremeyecek. Korunmuşluk bu şekilde. Burada gece yattığınızda azaptan emin mi oldunuz diyor ya. Biz iman ettiğimiz için emin olarak yatıyoruz. Rabbim sana sığınarak yattığımız için emin olarak yatıyoruz. Hamdü senalar olsun sana güzel Allah'ım. İşte o şihap takip eder diyor. Hatta eskiden açık olabilir, geliyor ama kapanmış. Kur'an-ı Kerim'le kapatılmış, giremiyorlar. Bir de şu konu var. Aslında ayrı video çekmek isterim ama bu konulara. Hani şu hep uzaya gitmek, yani atmosfer dışına çıkıp ve işte her neyse daha çok ilerisine gitmek, Mars'a gitmek, koloni kurmak, Ay'a gitmek, koloni. Yani bizi bu masallarla çok uyuttunuz. Ay'a, Mars'a koloni kuruncaya kadar lütfen şu güzelim yeşil dünyamızda, mavi dünyamızda bir şeyler yapın. Daha yaşanılır hale getirin. İnsan kıracağınıza, insan öldüreceğinize diyorum ben. Bunu da söylemek istedim bu arada. Gelelim tekrar kader mevzusuna. İnşallah bu söylediğim Araf 96 ayetiyle birlikte Şura 30'daki ve Nisa 79'daki iyilikler Allah'tan, kötülükler sizin edip eylediklerinizdir. Hatta Şura 30'da ellerinizin ettikleridir dediğini biraz daha anlamış olduk sanırım. Çünkü Allah'ın değişmeyen yasaları var. Öyle şey olarak böyle hiç sorunsuz bir şekilde hiçbir şeysiz yaratılmış bir evrenle karşı karşıya değiliz. Matematik var, geometri var, bir düzen var, bir sistem var, rahmaniyet var. İşte bize düşen bu kainatta kötülük şu anda serbest gibi, yani şöyle ki serbest gibi, Allah adına değil de bizim bize zarar vermesi bakımından bizim bu kötülüğü Kendi kontrolümüze alabilmemiz gerekiyor. Şeytan secde etmedi ya, etmeyince işte bu kötülüğü bitirmenin yolu hep iyilikler yapmaktır. Salih ameller işleyerek, hani bir karalanmış bir sayfa düşünün, elinizde bir silgi, silgiyle karalanmış yerleri siliyorsunuz. İşte kötülükleri iyilikler yaparak bitireceğiz. Yaşanılır dünya haline getireceğiz. İşte benim kaderim buymuş, bir köşede miskin miskin oturmak mı? Değil, kaderin o değil. Senin kaderin, bak, önce ne olduğunu bileceksin. İnsan mısın arkadaş? Şeklen insansın. Özündeki yüceliği de fark et, kendine değer ver. Sen insansın, sahip insansın. Hayvana, bitkiye. Bak şu evde oturuyoruz. Eğer bu eve biz bir ay bakmasak, yani yemin ederim kurtlanır her taraf. Senin bakımına muhtaç. İnsansın, her şey öyle. Hayvanda, insan, bitkide, taş, toprak, her şey <clears throat> insanla tamamlanıyor. İnsan sahiplik etmesi gerekiyor. Ama insan sahiplik edeceği yerde işte bu benim kaderimmiş deyip vur abalıya mı derler? Veyahut öldür git şuradaki bir canlıyı, veyahut bir yanlışa o benim akrabamdır diye ses çıkarma. İşte o benim kaderim, ne yapayım, buna da böyle davranmam gerekti. Yanlışları yap yap, sonra da kötü kader önünde açılsın, yaşa. Ne olacak? Bunu sana Allah yazmadı. Allah seni yarattığı coğrafyada yine de merhametinden yaratmıştır. Bizim için en uygun alan neresiyse orada dünyaya gelmişizdir. İnsan kendi sahiplik edemediği her şeyden, her şeyin elinden alınacağını bilmesi lazımdır. Eğer yetkiliysen elindekinin kıymetini bileceksin, kıymetini bilmediğin şey elinden gider. Buna da kader diyemezsin. Buraların da ayetleri vardır. Bulduğumda onları da size yeniden okurum. Kendi elindekine sahip olmayan, kıymetini bilmeyenin elinden Allah alır. Onun için insan ekmeğine, toprağına sahip çıkacaktır. İzzeti nefsine, iffetine sahip çıkacaktır.
Çoluğuna, çocuğuna, her şeyine sahip çıkacaktır. Sahiplik etmediğin her şeyin elinden gider, alınır. Yaşamadık mı? Çok terbiyeler gördük hayatta, yaşadık. Bilgisizliğimizden yaşadık. Ama bu bilgisizlikler artık şu devirde çok kötülediğimiz bazı sosyal medyalar, internetleri var ya, ben kötülemiyorum. İyiliğine kullanana çok güzel merhamettir, rahmettir, faydalanılacak en güzel yoldur. Basıyorsun, bütün bilgiler gözünüzün önünde. Artık Allah'ın peygamber göndermediği hiçbir yer yok. Ancak ki bir mağarada yaşıyorsa insan oradadır. Artık her yere peygamber gitti. Neyle gitti? İnternetle gitti. Onun için herkes kendine çeki düzen versin, yalanlamasın, Allah'ın emirlerine, sünnetullahına uygun yaşamaya baksın. Bunun yollarını öğrensin. Buna kendim başta dahilim. Ben sizden çok daha fazla gayret ediyorum, araştırıyorum. Kendimi sürekli öz eleştiriye alıyorum. Yaptığım yanlışı düzeltmekten utanç değil, onur duyuyorum. Yanlışsız insan olmaz, hatalarımızla geldik. Hata herkeste vardır. Yeter ki hatalarımızı kabul edelim. Bu benim bu gafletimden oldu. Herhangi bir olay yaşadın. Başına geldi, kötü insanlarla karşılaştın. Bu benim gafletimden, bu benim ayık, uyanık olmadığımdan oldu. Başıma geldi demeyi bilmeliyiz. Oralardan çıkmalıyız. Çok kötü insanlar var, olabilir. Onların kötülüğü kendine. Burada ne diyoruz? Maide 105'i unutmuyoruz. Maide 105'te der ki, sen doğru dürüst yaşarsan, yani ayetin içeriği bu, çevrendeki hiçbir kötülük sana hiçbir zarar vermeyecektir. Bunu böyle kabul ederek yaşadım, denedim, yaşamaya gayret ediyorum. Hakikaten hiçbir şey senin yaptığına, yapacağına, hayatına zerre zarar vermiyor. Herkes kendi kötülüğü içerisinde yuvarlanıp kalıyor. Seni koruyan koruyor. Neden? Çünkü Allah'ın sünnetullahına uygun yaşadığın için kaderin düzelmeye başlıyor. Yazgıların düzelmeye başlıyor. Daha bu yazgılarımızın içinde şeyler de var. Bunları da zaman zaman konuşacağız. İşte olumsuz konuşmalar, kötüyü çağırmalar. Hani bize eskiden derlerdi işte çok kavga iyi olmaz, azap melekleri, gazap melekleri gelirmiş, işte daha bir kızıştırırmış. Hani kavga iyi olmaz, her türlü belayı çeker falan. Eskilerin sözlerini de böyle gündeme ala ala insan içinden beri Şükür halinde. Yani Ya Rabbi şükür, öyle değil, şükür halinde. Şimdi olanına şükredeceksin. İlla birilerinin elindekine göz dikmek değil, kendi elindekine göz dik. Kendi elinde ne varsa onu kullan. Onunla bir şey çıkar ortaya. Hani bizim buralarda bir söz vardır. Çok şey kadınlar için bahsedilir. Tekeden teleme çalar derler. Hani tekenin sütü olmaz ya. Teleme de bir köyde böyle hayvan sahiplerinin yaptığı bir süt ürünüdür. Tekeden teleme çalmak demek, yani hiç sütü olmayan hayvandan süt ürünü bir şey meydana getiriyor. Yani hakikaten kendi yaratıcılığımızı kullanarak evimizde de çok güzel, verimli bir hayat ortaya koyabiliriz. Ama bu benim kaderimmiş. Allah ona verdi, bana niye vermiyor? Beni neden böyle sınadı Rabbim? İşte senin sınanman şunun için. Hayat eğer bu dünya olsaydı bugün kimse ölmeyecekti. Herkes bu dünyada tüm gayretini göstererek en iyi hayatı yaşamanın çaresine bakacaktı. Şu an böyle akılsızlar var. Dünyayı birbirine katıyorlar ama gidecekler. Ahiret var. Biz buna iman ediyoruz. İman etmeyen de gidecek, eden de gidecek. Kur'an'da çok güzel şeyler var. Hesap konusunda Allah her zaman der ki Allah seriül hesaptır. Hesabı hızlı görücüdür der. Yani hesap konusu da apayrı bir konu. Bu kader konusunun içine bu hesap konusu da giriyor. Yaptıklarımızın karşılığını anında yaşıyoruz, görüyoruz, sonucunu yaşıyoruz. Ne bileyim, çok şey var anlatılacak. İsra suresindeki ayet, biz herkesin kuşunu ona, hatta ne der, bir şey der, ismini Arapçada da hatırlayamadım. Kuşunu kendi boynuna astık der. Ben şöyle düşünmüştüm onu. <clears throat> İnsandaki, o insanla ilgili bütün bilgi, yaşamak, doğmak, hayatı, ölmek, öldükten sonra dirilmek, ondan sonraki devam eder. Yani ölmek yok zaten, devam ediyor. Hayat devamlı da. O her şey bir insanın içine yerleştirilmiş. Geçen böyle genlerle ilgili şeylerle, DNA'larla ilgili bir video dinledim de sanki buna benzer şeyler anlattı. Mesela diyorlar ki şu anda bir yerde, isim vermeyeceğim reklam olmasın diye, insanın bir damla kanının içindeki genden insanın hologram resmini çıkarıyorlarmış. Yani şimdi bunu duyacaksın.
Bunu sen bulacaksın bu yaratılışın içinde. Geri de dirilişe inanmayacaksın. Ölenler yok arkadaşlar. Mekan değiştirenler var. Hasretlik var bize, hasretlik, başka bir şey yok. Allah'ım imanımızı artırsın. Allah'ım inşallah kendinin sünnetullahına, emirlerine, yasalarına uygun yaşamak nasip etsin. İki cihan saadeti versin hepimize de. Hepinizi seviyorum. Selamlar. Görüşmek üzere. Yine buluşacağız. Araf 96'yı unutmayalım. Eğer inansalardı, onlara yerlerin ve göklerin bereketini açardık. Ben bu kadarını okudum ve sıçramıştım. Hakikaten iman etmek, iman etmek, iman etmek. İnandığını yaşarsın, inandığın, iman ettiğin sana gelir. Hoşça kalın, görüşmek üzere.